Ay! Ay, ay önüne baksana be adam.
Kusura bakma ablacığım. Hemen çıkar da entarine yoğurt çalalım. Hiç leke falan kalmaz.
Ay deli misin sen be? Çekil şuradan. Ay yaktın beni ya. En güzel elbisem mahvoldu. Oo.
Ablacığım yanıklara diş macunu sür, şıp diye geçiriyor vallahi.
Üf, ay Allah'ım ya. Bütün salaklar beni mi buluyor? Çekil şuradan.
Amma sinirli abla ya. Bu Hakan emminin odası nerede ki?
Ay, çok yanıyorum Merve.
Ay ne oluyor?
Merve yanıyorum.
Ay çıkar hemen çıkar.
Yanıyorum.
Ay dur dur ben yeni bir şey almıştım. Ay dur dur.
Merve.
Al bunu giy, çıkar şunu.
Tamam.
Ay hadi merhem sürelim, çıkar.
Ay. Ay bütün salaklar beni buluyor görüyor musun? Ay.
Ay dur sakin ol ya. Yüreğime indirdin.
Ay dur çıkarıyorum dur.
Al giy şunu hadi.
Şey bacılar, ben Hakan emmiye baktıydım.
Aa, ne?
Bu işte o salak bu.
Git be!
Defolsana be pis sapık.
Ne bakıyorsun be?
Çekil. Bakma.
Gitsene! Ay çirkin.
Defol. Git.
Git.
Delirdi delirdi zar.
Gitsene be. Ay çok acıyor Merve.
Ay hadi Simge çıkar şunu artık ve giy. Yandı her yerin, pişik pişik olacak.
Buyur kardeşim. Bir şey mi istedin?
Vay Hakan emmi, vallahi seni bulana kadar akla karayı seçtim ya. İstanbul büyük derlerdi emme. Bu kadarını beklemiyordum doğrusu Hakan emmim.
Aa, dur, dur be adam.
<laughs>
Ben Hakan değilim.
Vay Hakan emmim, sensin. Sensin değil mi? <laughs>
Ya dur bir dakika kardeşim, bir dakika kardeşim. Bir dakika, çekil şöyle.
Dur.
Deli
Hakan emmim
Allah
misin sen?
bırakmam
Allah.
Allah Allah.
seni.
Kendine gel, sakin ol biraz.
Ya dur be. Uf.
Sakin.
Hakikaten de bu İstanbul dedikleri gibi kocaman bir ülkeymiş ya. İlkin uzaktan denizi gördüm de lahana tarlası sandım vallahi. Sonra yakınına geldik de anladım deniz olduğunu. Hele o köprü ne öyle ya? Şaştım da kaldım vallahi. Hele o otobüsler bizim köydeki koyun sürüsünden fazla he mi?
Ne oluyor ya? Uf ya Allah Allah.
<laughs> Ağzım açık kala kaldım vallahi.
İyi de kimsin sen kardeşim? Ne arıyorsun burada?
He ya demedim değil mi? <laughs> Ben Mehmet ama herkesler bana Memiş der. Kısmetse evlenmeye geldim. Daha doğrusu sözlümü bulmaya. İşte bana sözlümü bulmamda sen yardım edeceksin Hakan emmi.
Ben mi? Nasıl yani?
Makbule yengem senin yanında değil mi yoksam?
Benim yanımda. Ne yani, onunla mı evleneceksin?
<laughs> Amma da yaptın Hakan emmi. Hiç öyle şey olur mu ya? Kocamış kadını mı bana layık gördün? Hem de o benim yengem yahu.
Kim o zaman senin sözlün?
Makbule yengemin yanında yani yok mu? İşte o.
Nana mı?
Adını bilmiyorum. Bana da bizim köylü Fatma var. Bildin mi?
Bildim.
Hah, o dedi. Biz işte onunla beşik kertiymişiz. Şimdi sözlümü almaya geldim. Askerlik falan her bir şeycim bitti. Artık bu işlere bakacağız.
Yok artık daha neler.
İyi ama bir yanlışlık olmalı.
Yanlışlık falan yok. <laughs>